Şimdi genelde bu tür yatırımlarda şöyle bir strateji izleniyor. Melek yatırım yapıldıktan sonra şirket harekete geçiyor. Artık fatura kesebilir, müşteri alabilir duruma geliyor. Ondan sonra genel olarak şu andaki Türkiye'de halka açılma olmadığı için yatırımcıların planı, ben bunu bir sonraki işte risk sermayesi yatırımcısına götüreyim. Ben yatırdığım 500 bin liralık hisseyi öncelikle satarak 1 milyon liraya, 1,5 milyon liraya neyse ben buradan çıkış yapayım. O sırada kendi aranızda bir sözleşme olabilir veya bir anlaşma olabilir. Siz de girişimciler de belli miktar hisselerini satarak hani ceplerine biraz para koyabilirler. Bu ikinci tur yatırımda genelde bu oluyor. İkinci de olmayıp üçüncü de olabiliyor ama tamamen tabii girişimcilerin çıkış yapmış olması çok mantıklı değil. O zaman işi kim yapacak? Belli bir süre girişimcilerin o işin içinde olmasını isteyecektir yatırımcılar. Tamamen çıkmalarını istemeyecekler tabii.
Belki sözleşme yetmeyebilir bu arada. Doğru mu sence?
Değil. Kesinlikle. Yani bence en yapılmaması gereken hareket bu. Yani direkt fikrimi söyleyeceğim ama önce bir gizlilik sözleşmesi yapalım dediğiniz anda bu işi profesyonel olarak yapan. Çünkü insanın aklına birçok fikir geliyor.
Yönetim
Bu fikri gerçekleştirip ben bunu bir şekilde nakde çevirdiysem başka fikre de çevirebilirim. Yani dolayısıyla ben